Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Türkiye mülteci öldürüyor, Yunanistan kurtarıyor. Resmen çıldırdılar. Değerli izleyenler, Yunan Bakan'dan Türkiye'ye mülteci iftirası geldi. Göçmenlere yönelik insanlık dışı faaliyetleriyle gündeme gelen Yunanistan'da Deniz Ticaret Bakanı Ioannis Plakatolis Türkiye'ye resmen iftira attı. Yunan Bakan göçmenlerin yaşadığı trajediler nedeniyle Türkiye'yi suçladı, iftiralarını sıraladı. Türkiye'ye yönelik skandal açıklamalara bir yenisi daha eklendi. Deniz Ticaret Bakanı Ioannis Plakatolis dün Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis'in mülteci yalanını devam ettirerek Yunanistan Türkiye'nin Ege'de sürdürdüğü oyunlara kapılmadan hayat kurtarmaya devam edecek dedi. Türk karasularını taciz etmekten geri durmayan Yunanistan, gerilimi körüklemek adına iftira siyasetine devam ediyor. Göçmenleri ölüme sürükleyen Atina, Türkiye'nin kurtarma çalışmalarına engel olduğunu söyleyerek yalan siyasetini bir kez daha gözler önüne serdi. Her platformda Türkiye korkusundan Batı ülkelerine sığınan Yunanistan, Türk sahil güvenliklerin silah gösterdiğini ve arama kurtarma operasyonunun zorlaştırıldığını iddia etti. Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim hız kesmeden devam ederken Yunanistan tarafından skandal iddialar gelmeye devam ediyor. Dün Atina tarafından gelen Türkiye'nin Yunan karasularına girdiği ve göçmenlerin kurtarılmasının üzerine engel koyulduğuna dair açıklamalara Türkiye'den jet hızıyla cevap geldi. Sahil Güvenlik Komutanlığı Yunanistan makamlarının Sisam Adası güneyinde denizden kaybolan sekiz kişinin bulunması için düzenlenen arama kurtarma faaliyetleri sırasında Türk Sahil Güvenlik botuna ilişkin iddiaların asılsız olduğunu bildirdi.